Merhaba, videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomda Vodafone WhatsApp paketini her yerde geçerli olarak kullanmayı anlatacağım. Öncelikle Vodafone yanımda uygulamasından ek paketlerden haftalık WhatsApp paketini satın alacaksınız. Bunu satın aldıktan sonra size anlatacağım yöntemle istediğiniz her yerde yani WhatsApp paketini TikTok, Chrome, Google, Play Store, indirme, yükleme her şeyde kullanabileceksiniz. Ne yapmanız gerekiyor? TLS Tunnel uygulamamız var. Bunu indirmeniz gerekiyor. Bunu indirdikten sonra tabi önce WhatsApp paketini satın alıyorsunuz. Bunu indirdikten sonra açıyorsunuz. Okeyliyorsunuz tikini. Varsayılan metodu özel yönteme değiştiriyorsunuz. SN ana bilgisayarı kullana basıyorsunuz. Buraya www.whatsapp.com yazıyorsunuz. Bu şekilde yazın. Olmazsa yanına tr ekleyin. Yine mi olmadı? P'nin birini silin. Tam hatırlayamıyorum ama ben çok kullandım bu şekilde. Bu şekilde yazın ya da bu şekilde yazın. Deneyin tek tek, olacaktır illaki. Net yazın. Bunu da deneyin. Daha sonra yapmanız gereken şu kaydet butonuna tıklamak. Kaydet butonuna tıkladıktan sonra internetiniz açık olacak tabii ki. Başlata basacaksınız. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok başa. Başlata bastıktan sonra bu bağlanacak. Bağlandıktan sonra WhatsApp paketiniz her yerde geçerli olacak. Tabii bir süre verecek. Bu süre azalınca şuradaki zaman işaretine, saat işaretine basıp reklam izleyeceksiniz. Arttıracaksınız. Tabii reklam izlemek istemezseniz kanalımda Open Tunnel dosya yapımı diye bir video paylaştım. Bunu o videoyu izleyip dosyanızı kendiniz yapacaksınız. Yaptıktan sonra özel sunucu var. Ayarlarına tıklayacaksınız. Buraya bu bilgileri dolduracaksınız. Önceki videomda bahsetmiştim bunu nasıl dolduracağınızı. Doldurduktan sonra özel sunucuya tıklıyorsunuz. Bağlana basıyorsunuz. Reklam izlemenize gerek kalmıyor. Videomu da göstereyim. Videom GROG kanalında var. Şimdi videolarınız burada bir yerde olacak. Bulabilirsiniz yani yapmak istiyorsanız. Bu şekilde yaptıktan sonra WhatsApp paketiniz TikTok'ta, Google'da, Play Store'da yani her yerde geçerli olacak. WhatsApp paketi en son 29 TL'ydi haftalık. Ben Vodafone'da değilim şu an. O yüzden size detaylı gösteremiyorum ama işe yarıyor yani. Güvenebilirsiniz. Fixlenmediyse eğer hile. Bu videoyu izleyeceksiniz. Dosyanızı kendiniz yapacaksınız. Çok yapabilirim diyorsanız yani. Dosyanızı kendiniz yaparsanız reklam izlemek zorunda kalmazsınız.
Videom bu kadar. Daha anlatmak istediklerim neler var? Yani Vodafone'da WhatsApp paketini her yerde kullanmayı anlattık bu videoda. Şimdiden herkese iyi kullanmalar. Videom burada son buluyor. Eğer videomu beğendiyseniz, işinize yaradıysa kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı videoya unutmayın. Yorumlarda yapamadıklarınızı bana yazın. Ben yardımcı olmaya çalışacağım. Yapamadıklarınızı yorumlarda yazın. Evet, ben yardımcı olmaya çalışacağım. Başka aklımda bir şey vardı söyleyecek ama şu an hatırlayamadım. Neyse arkadaşlar, videom bu kadar. Videom burada son buluyor. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.